6 Şubat'tan sonra sizlerin de katıldığı bir ilçemizle ilgili deprem eylem planı toplantısı gerçekleştirmiştik. Bu konuda hem ilçemizle ilgili sevgili Ali Haydar Hocam ve Halil Kumsar Hocam'la ilgili eşliğinde bir çalışma gerçekleştirmiştik. Çünkü 6 Şubat'tan sonra hemşerilerimizin bize birçok sorusu oldu. Bu anlamda hem bu kargaşayı gidermek hem de çalışmalarımızı başlattığımızı duyurmak adına bu eylem planı toplantımızı yapmıştık sizlerle birlikte. O günden itibaren bizim çalışmalarımız devam etti arkadaşlar. Hiç durmadık. Bugün de o çalışmalarımızın ilk etabını sizlerle paylaşmak adına buradayız. <clears throat> Büyükşehir belediyelerimizin yaptığı, İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyükşehir belediyelerimizin yaptığı çalışmaları biz burada yapıyoruz. Deprem çalışmamız 3 bölümden oluyor. Burada teknik ekibimiz de var. Birinci kademe sokak taraması, ikinci kademe değerlendirme ve üçüncü kademede daha detaylı bir çalışma olacak arkadaşlar. Biz burada birinci kademeyi, yani risk analizini, birinci kademe risk analizini Merkezefendi ilçemizde gerçekleştirmek için gayret ediyoruz. Burada mevcut bina stoku ile ilgili değerlendirmeden elde edilecek bilgiler gerekli önlemlerin alınmasına ve böylece depremden kaynaklı can ve mal kayıplarının azaltılmasına yönelik bir çalışma olacak arkadaşlar. Bu anlamda üniversitemizle bir işbirliği yaptık. Yani ilimiz, ilçemizdeki yaklaşık 55 bin, 60 bin binanın yapı stoğunu, ama birinci derece yapı stoğunu hep birlikte Merkezefendi Belediye'mizdeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte inceleyeceğiz ve bunları ara ara zaman zaman sizinle paylaşacağız. Bu değerlendirmeye başladık. Şöyle ki zemin anlamında sıkıntılı olan mahallelerimizden başladık. Altıntop ve Sıra Kapılar mahallemiz Öncelik mahallelerimizdi. Buralarda bir binanın betonarme mi yapım olduğuna bakaraktan bir değerlendirme yapacağız. Ve alt başlıklar altında, yani bu değerlendirme alt başlıkları altında hazırlanan sorularla birlikte elimize bir envanter çıkacak ve bu envantere göre de binanın ne kadar riskli olduğunu, birinci derece risk durumunu sizlerle birlikte paylaşacağız. Bunu dijital ortamda yaptık. Bizim için önemli olan bir kısmı da Merkezefendi Belediyesi olarak bir yazılım gerçekleştirdik. Bu yazılım bünyesinde arkadaşlarımızla birlikte mimar, mühendis, tekniker arkadaşlarımızın sahaya çıkmasıyla birlikte tamamen Merkezefendi Belediyesi çatısı altında ve öz kaynaklarımızla bu işi yaptık. Ve iki mahallemizdeki incelemelerimiz ve araştırmalarımız bitti. Buradan aldığımız veriyle birlikte hem bu mahallelerimizdeki binaların depreme dayanıklılığını hem de çıkan sonuçla birlikte ikinci ve üçüncü dereceye geçecek binaların yapısını tespit edeceğiz. Hem de hemşehrilerimizi bilgilendirmek, endişeye mahal vermemek anlamında bunu yapıyoruz. Şu anda Değirmenönü mahallemizin de yarısına kadar geldik. Sonrasında Sevindik ve Sümer mahallelerimize geçmeyi planlıyoruz.
Mühendisimiz var. Bu arkadaşlara Pamukkale Üniversitesi'nde yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde eğitimleri verildi, yapıldı. Daha sonra saha dışında arkadaşlar bir tane örnek yapalım. Mesela diyelim mesela sıra kapıları seçelim. Evet. Binaların ada parsel numaralarını, ruhsatları varsa ruhsatlarını hepsini alıyoruz. Sahadaki arkadaşlara veriyoruz.